Bir sürü çıkma ahşabımız var burada. Buraya bir dolap yapacağız. Kapımız burada. Eğri bir kapımız var. Altına takozla biraz yükselttik. Kapının buraya geleceğini ümit ediyoruz. Bundan sonra yövmeyle çalışacağım. Böyle bir tane bira, bir tane çerez, bir tane bilmem ne. Şuraya bak.
Tatil yöresi yemesi.
Asgari ücret olmuş bilmem ne bir çocuğa ne vereceğiz şimdi biz? Bu da benim çırak. Çırak bak bakayım oraya. Babası bıraktı bizi gitti. Biz çalışıyoruz. Çıkma ahşabı kestik. Şimdi havşa delikleri açıyoruz. Sonra montaja başlayacağız. Bu kısım bitti. Delikleri deldik. Şimdi bunu monte edeceğiz. Buradan böyle görünüyor. Artık bunun zımparası, boyası ellerinizden öper. Burada da çivi çıkarma ekibi malzeme hazırlıyorlar. Gördüğünüz gibi herkes yardım etti. Herkes işin bir ucundan tuttu. Zaten tek kişinin yapacağı bir iş değildi bu. Bir de 2 günde imal ettik koca depoyu. Ekibime teşekkür ediyorum. Videoyu seyredince sanki ben hiç çalışmamış gibi görünüyorum. Benden başka herkes çalışmış, ben aylaklık yapmış gibi görünüyorum. Ama inanın ben de çok çalıştım. Seyrederken videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 2 günde bu kadar ilerleyebildik. Bir bu cephe kaldı. Bayağı da bir eşya aldık. Geniş bir yer değil mi?
Daha bir eşyamız.